Bir şey öğrenebildin mi?
Zafer. Dün gece öldürüldü.
Abdülhey?
Hakan'ın elinde. Ama nerede olduklarını bilmiyoruz.
Usta ne yapacağız? Bütün mekanlarını basalım Hakan'ın. Birilerini konuşturalım.
Abdülhey'i kimsenin bilmediği bir yere götürmüşlerdir.
Ee, nasıl bulacağız nerede tuttuklarını? Gelin cesedinizi alın demelerini mi bekleyeceğiz usta?
Abdülhey bize mesaj yollayacaktır.
Ne mesajı?
Öldürmeyip bir şeyler soracaksa Abdülhey onlara muhakkak bir yem verir. Yemlik de olsa olsa silah deposudur.
Güzel olmuş ha usta.
Bir arada olmadıktan sonra hiçbir güzelliğin, ihtişamın önemi yok be Memati.
Usta çok zoruma gidiyor. Şu duvarlar üstüme üstüme geliyor. Bütün dünya susmuş sanki bizi dinliyor.
Ses.